Nişanlı bir adama aşık olmamam lazım.
Patlat!
Ve Koçari'yi yıkan üzücü haber. Dizide her yeni bölüm adeta yeni bir aksiyonun, gerilimin habercisi oluyor. Özellikle bu bölümde Esme ile ilgili şok bir gelişme yaşanacak. Peki patlama esnasında Esme'ye ne olacak? Zarife bu defa ölecek mi? Adil ve Şerif arasında neler olacak? Eleni Esme'nin başına gelenleri öğrenecek mi? Oruç Eleni'nin ona aşık olduğunu öğrenince ne yapacak? Şerif'in talimatıyla İlve'nin Hicran'a telefon vermesi sonrasında neler olacak? Birazdan hepsini ayrıntılı bir şekilde cevaplayacağız. Ama öncesinde Esme'ye bir şey olmasın, Koçari ve kızıyla kavuşsun diyenler şu an bu videoyu beğenip yorumlara yazıp kanala abone olarak sayılarını gösterebilirler. Yeni bölümde Oruç'un Eleni'nin yanına gitmesi sonrasında yeni bir gelişme yaşanacak ve Eleni'nin ona aşık olduğunu öğrenecek. Tabii aynı şekilde Oruç da Eleni'ye aşık ama bunu ona söyleyemeyecek. Çünkü Eleni'nin de dediği gibi Oruç Sevcan'la nişanlı. Ayrıca Oruç Eleni'yi kandırdı, Hicran annen dedi. Dolayısıyla Oruç'un şu an için bu aşk itirafını yapmaya hakkı yok. Ancak daha önce de söylediğim gibi Oruç'un Sevcan'la evliliği gerçekleşemeyecek gibi görünüyor. Çünkü bu gidişle Oruç'un, daha doğrusu Furtunaların malı mülkü kalmayacak, Koçari hepsini yakıp yıkacak. E bu durumu gören Sevcan Oruç'la evlenmekten vazgeçebilir. Neticede Sevcan para için Oruç'la evlenmek istiyordu. O yüzden bu evlilik meselesi ilerleyen bölümlerde bozulabilir. Oruç, Eleni'ye gerçeği itiraf etmediği sürece onların kavuşma ihtimali yok. Kısaca Oruç'un artık doğru bir karar verip annesini kaybetme pahasına da olsa Eleni'ye Esme ile ilgili gerçeği söylemesi gerekiyor. Şimdi gelelim Esme ve Zarife meselesine. Esme tam da Zarife'den gerçeği öğreneceği esnada maalesef kötü bir olay oldu ve patlama gerçekleşti. Tabii Koçari Esme'nin içeride olduğunu bilmiyordu. Velhasıl bu patlamada Esme feci bir şekilde yaralanacak ve hastaneye kaldırılacak. Elbette Esme'nin ölmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Ancak bu patlamada Esme kalıcı bir hasar alabilir. Özellikle hafıza kaybı veya duyma yetisini kaybedebilir. Tabii bunlar sadece olabilecek ihtimaller. Daha ağır bir operasyon, ameliyat süreci de Esme'yi bekliyor olabilir. Elbette bu durum sonrasında Koçari adeta yıkılacak ve Esme'nin başına gelenlerden ötürü hem kendini hem de yine Furtunaları suçlayacaktır. Zaten bundan böyle Furtunaların Koçari'ye verecekleri hesap çoğaldı. Bir de üzerine bu patlama mevzusu eklendi. Anlayacağınız savaş giderek büyüyecektir. Bu arada Zarife de ölmeyecek. Daha onun Şerif'le olan mücadelesini izleyeceğiz. Neticede Zarife işlerin başına Şerif'in geçmesinden dolayı epey bir rahatsız oldu. Aralarındaki taht kavgası giderek büyüyecek ve kendi içlerinde de bölünmeler başlayacak.
Yani kısaca Zarife de patlamada büyük bir darbe alsa da yaşamaya devam edecek. Bu arada sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Öte yandan Eleni, Esme'nin başına gelenleri öğrenecek ve tekrar Trabzon'a geri dönecek. Esme iyileşip kendine gelene kadar Eleni hep onun yanında olacak ve onun tedavi sürecinde Eleni de doktorlarıyla birlikte Esme'yi iyileştirmeye çalışacak. Tabii bir taraftan da Eleni Adil'e destek olup onu dizginlemeye çalışacak. Çünkü Adil fırtınaları temizlemeden rahat edemeyecek. O yüzden Koçari'yi şu aşamada durdurabilecek tek kişi Eleni. Adil bir tek Eleni'nin sözünü çiğnemez, onu üzmek istemez. Neticede Adil fırtınaları öldürürse hapse girer. O yüzden Eleni buna asla müsaade etmeyecek. Şu an için Koçari'yi bir şekilde durduracak. Tabii Şerif bu sakinliği fırsata çevirip Koçari'ye saldırmaya başlayacak. Şerif'in ilerleyen bölümlerde güçlü bir aileyle işbirliği yapacağını daha önce söylemiştim. İşte bu işbirliği meselesi muhakkak olacak. Çünkü başka türlü Şerif Adil'le başa çıkamaz. Anlayacağınız Şerif Koçari'nin zayıf anından yararlanıp onun evine, arazilerine ve en önemlisi de dostlarına saldırmaya başlayacak. Koçari tarafında maddi ve manevi kayıplar yaşanacak. Ancak şurası net. Koçari Şerif'i ele geçirip onu öldürme noktasına gelecek. Fakat araya Şirin Nine girip oğlunu bir şekilde Adil'in elinden alacak. Tabii bir de İlve meselesi var. Şerif'in Adil'e karşı en büyük kozu İlve. Çünkü ona her istediğini yaptırabilir. Malum oğlu Atakan Şerif'in elinde. İlve maalesef Şerif'in verdiği telefonu Hicran'a götürecek ve bu sayede Şerif, Koçari'nin bundan sonraki tüm hamlelerini, planlarını Hicran aracılığıyla öğrenecek. Elbette Hicran'ın Koçari ile ilgili her şeyi duyması imkansız, lakin önemli detayları illaki duyacak ve Şerif'le paylaşacak. Fakat Ballı Hicran'ın foyasını ortaya çıkaracak ve Gezep'e telefon mevzusundan bahsedecek. Ballı'nın bunu yapma sebebi Gezep'e olan ilgisinden ötürü olacak. Çünkü Ballı Gezep'ten hoşlanmaya başladı. Onun ilgisini ve güvenini kazanmak için bu iyiliği kesinlikle yapacağı kanaatindeyim. Tabii Hicran'ın bu hainliği ona pahalıya patlayacak ve Fadime onu bu defa hırpalayacaktır. Açıkçası Eleni'nin Esme ile ilgili şüphelendiğini düşünüyorum. Yani onun annesi olabileceğini Eleni de hissediyor bence. Bu yüzden ilerleyen bölümlerde Eleni, Esme'nin saç örneğini alıp tekrar Harvard'a gittiğinde bir D N A testi yaptıracaktır. Çünkü Hicran'ın annesi olmadığını Eleni anladı. Daha doğrusu bunu hiçbir şekilde kabullenemedi. Sırf bu yüzden bu meselenin peşine düşeceği kanaatindeyim. Zaten bu haftaki videolarımın hepsinde Eleni'nin havaalanındaki sarılma esnasında Esme'nin saçından bir tel aldığını söylemiştim. Şayet bu olasılık gerçekleşirse Eleni annesinin Esme olduğunu öğrenmiş olacak.
Ama işte buradaki tek sorun yapılan D N A sonuçlarına hep bir müdahale olması ve sonuçların değiştirilmesi. Bu defada Melina, Eleni'nin yaptırdığı D N A sonucunu değiştirirse yine başa dönmüş oluruz. Şurası zaten artık net. Eleni ile ilgili gerçeği Koçari en son ve en geç öğrenen kişi olacak. Herkes onun katil olmaması, fırtınaları ortadan kaldırmaması için gerçeği Koçari'den saklamak durumunda kalacak. Yani bu şekilde konu uzatılacak gibi görünüyor. Farkındaysanız her hafta bir ters köşe geliyor zaten. Umarım sezon finaline doğru artık bu mesele tamamen ortaya çıkmış olur. Bu arada yavaş yavaş Gezep'le de ilgili hikaye genişleyecek bence. Çünkü Gezep dizide çok ön plana çıkan bir karakter. Dolayısıyla Hicran'la olan geçmişine dayalı sahneler flashback olarak gelebilir. Ayrıca Gezep hala Hicran'a aşık, burası zaten belli. Ancak aynı zamanda Ballı da Gezep'e aşık olacak. Kısaca buradan da bir aşk üçgeni mevzusu çıkacağı ihtimaller arasında. Evet, biliyorum şu an odak noktası Eleni, Esme ve Koçari üzerine. Lakin bu sarmalın biraz da başka yönlere evrilmesi şart. Hep aynı düzlemde devam etmesi mümkün değil. O yüzden farklı konular açılmaya başlayacak yavaş yavaş. Hem daha Fadime ve İso aşkı da var. Yakında o mevzuda da gelişmeler olacağı kanaatindeyim. Çünkü karşılıklı bir aşk söz konusu. Dolayısıyla Fadime ve İso arasında gizli buluşmalar başlayacak. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, Hype puanı vermeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.